Hazreti Ömer'ül Faruk İslam devletinin başkanıydı. Emiril müminindi biliyorsunuz. Tarihler tespit ediyor. Devlet başkanı olduğu için Hazreti Ömer devlet hazinesinden o günkü şartlara, o günkü zaruretlere göre bir maaş alıyordu tabii, maaş. Maişetini devlet başkanı olduğu için maaş almakla temin ediyordu. Ve bütün aldığı maaşını da Allah yolunda kullanmaya devam ediyordu. O günkü Allah'a iman edenler bütün varlıklarını Allah yoluna teslim ediyorlardı. İşte Hazreti Ömer o da dağıtıyordu, o da veriyordu. Toplamaya değil, büyük faziletlerine bakınız. Yaklaşan bir bayram, Hazreti Ömer'ül Faruk'un çocukları, hanımı, yavruları dediler ki, babacığım, mübarek bayram yaklaşıyor, bize yeni elbiseler almayacak mısın dediler. Hazreti Ömer düşündü taşındı, ceplerini, cüzdanını yokladı, o ayın içindeki maaşını dağıtmış, tüketmişti, yanında bir kuruş parası kalmamıştı. Devlet başkanı, İslam devlet başkanı Hazreti Ömer, maaşını tüketmiş, dağıtmış, bir şey yok. Daha öbür aya da epeyce zaman var aylık almak için. Düşündü, taşındı, hazine müdürünü, maliye vekilini çağırdı. Maliye Bakanı diyorlar ya şimdi, o zaman hazine müdürü, Beytül Malil Müslimin, Beytül Mal'in müdürünü, vazifelisini çağırdı huzuruna. Gel bakayım ya filan, buyur ya emir el müminin. Hazine müdürü geldi, Hazreti Ömer'in karşısında durdu. Hazreti Ömer emretti ve dedi ki, ben çocuklarıma ve evime bayramlık eşya almak istiyorum. Fakat maaşım bitmiş, şu anda elimde, evimde hiçbir param yok. Maaşım tükendi, gelecek aylığa da daha epeyce zaman var. Sen şimdi gelecek aylığımı şimdiden ödeyemez misin dedi. Avans istiyor yani. Daha ay başı gelmeden aylığını önceden almak istiyor. Hazreti Ömer bunu teklif ediyor. Daha ay başına zaman var ama sen şimdiden veremez misin diyor.
Hazine müdürünün irfanına ve imanına bakın. Biraz düşündükten sonra dedi ki ya emir el müminin, ey Ömer, ey Müslümanların başkanı, ey müminlerin emiri, teklifini anlıyorum. Gelecek aylığını şimdiden istiyorsun. Ancak bir şartla ben sana verebilirim. Bir şart ile sana maaşını şimdiden verebilirim. O da gelecek ay başına kadar yaşayacağına dair bir senet imzalayıp verirsen ben de veririm dedi. Bak unutuyor mu? Hiç unutuyor mu Allah'ı? Hiç unutkanlık var mı? Hiç nisyan var mı? Ey Ömer, gelecek ay başına kadar yaşayabileceğine dair bir senet imzalayıp verebilirsen ben de maaşını verebilirim dedi. Hazine müdürüne bak, Maliye Bakanına bak, İslam devletine bak, İslam devlet başkanına bak. İşte mümin kardeşlerim, böyle Allah'ı unutmayanlar olacak ki o memleketin sırtını kimse yere getiremesin. İmanı görüyor musun? İmandan zarar gelir mi hiç? İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyor Mehmet Akif. İmansız olan paslı yürekler hiçbir şeye kadir olamazlar, hiçbir şeyi yoluna koyamazlar. Evet, Hazreti Ömer hüngür hüngür ağladı ve hazine müdürünü alnından öptü. Tebrik-ü takdis eyledi. Bulabilir misin böyle bir nesil? Şu İslam nesli bundan başka bir şeyle vücut bulamaz ki. İşte bunlar Allah'ı unutmadıkları için büyük oldular. Allah'ı unutmadıkları için arş-ı alaya kadar namları ve şöhretleri yükselebildi.